Herkese merhaba. Bugün Türkçe üzerine konuşacağız. Türkçe ile ilgili, dilimizle ilgili ben bazı şeyler anlatmak istiyorum size. Ama ondan önce şu üzerimdeki tişörtle ilgili bilgi vermek istiyorum. Tişörtün üzerindeki desen bir kartal deseni. Bu Kazakistan bayrağının üzerindeki desenin aynısı. Tişört Kazakistan'dan geldi. Kazaklar bizim kartal dediğimiz canlıya bürküt diyor. Yani bu Kazak bürkütü buradaki. Kazak dostlara ve kardeşlerimize buradan selam ediyorum. Evet, gelelim konumuza. Türkçe üzerine özellikle son dönemde çok şey söyleniyor. Çünkü Türk halkı üzerinde bu sıralar bir Arapça baskısı var. Her tarafta Arapça tabelalar görüyorsunuz. Tabelalar asılıyor, diller Arapçaya çevrilmeye çalışılıyor, e, mesajlar Arapça verilmeye çalışılıyor, Türkler Araplaştırılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla dil bugünlerde, dilimiz bugünlerde çok tartışılıyor. Biz de bu dil üzerinde size bazı bilgiler vermek istiyoruz. Kimileri kısır bir dil diyor Türkçe'ye. Kimileri sözcüklerin çoğu uydurma diyor. Kimileri sözlerin çoğu Arapça, Farsça, Batı dillerinden geçme diyor. Bütün bu görüşlerin dayanaktan yoksun, sığ bilgilerle ortaya atıldıklarını baştan peşine söyleyeyim. Dünyanın en yaygın ve hemen hemen her kıtasında konuşulan dili olan Türkçe'ye yönelik eleştirilerde bulunmadan önce bilmek gerekir ki Türkçe'de öteki diller gibi başka dillerin baskısı altındadır. Bu hemen hemen her dilin başına gelen şeydir. Hatta ben size bu arada bir istatistik vereyim. İngilizcenin, İngiltere'de konuşulan İngilizcenin yüzde yirmisi etimolojik olarak İngiliz kökenlidir, İngilizce kökenlidir. Sözcüklerin yüzde sekseni başka dillerden alınmadır. Başka dillerden İngilizceye uyarlanmıştır ve artık İngilizcenin sözcüğü haline gelmiştir. Dolayısıyla Türkçe İngilizceye göre ve öteki Batı dillerine göre çok daha saf, arı ve duru bir dildir. Dolayısıyla sadece Türkçe değil, dünyadaki bütün diller başka dillerden sözcükler alıyor, sözcükleri veriyor. Kimileri çok baskı altında, kimileri az baskı altında. Kimi zaman diller gerilemeye yüz tutuyor, kimi zaman yükselme dönemine geçiyor. Bu daha çok ülkelerin ekonomik ve siyasi gelişmesiyle de ilintili bir şey. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Türkçe'ye önem verilmesi ve harf devrimi Anadolu'da bu dilin yeniden ayağa kalkmasını sağladı. Türkçe, Anadolu'nun egemen dili olmaya başladığı on birinci yüzyıldan sonra da komşu dillerin ve kültürlerin baskısı altında kaldı. Hacı Bektaşı Veli'nin eline, beline, diline sahip çık demesi boşuna değildir.
Bu arada bu sözün ne anlama geldiğini de açıklamakta yarar var. Eline, ülkene, yurduna, beline, soyuna, diline de Türkçene demektir. Kimileri Hacı Bektaşı Veli'nin eline, diline, beline sahip çık sözünü, hırsızlık yapma, kötü söz söyleme, kimsenin namusuna göz dikme olarak yorumluyorlar. Bu doğru değildir. Doğrusu yurduna, Türkçene ve soyuna sahip çık anlamındadır. Bunun ciddi bir temeli vardır. Çünkü Selçuklu'nun resmi yazı dili Farsçaydı. Sarayda Farsça konuşuluyordu. Din dolayısıyla da Arapça doğrudan Türkçe'ye etki ediyordu. Adeta iki ateş arasında kalan Türkçe gerilemeye yüz tutmuştu. Karamanoğlu Mehmet Bey'in on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yediye tarihlenen bildirisi durumu açıkça gözler önüne sermektedir. Mehmet Bey yayınladığı yasa nitelikli, niteliğindeki bildiride, yani fermanında şöyle diyor. Şimdiden sonra hiç kimse divanda, dergahta, bergahta ve her yerde Türk dilinden özge söz söylemeye. Bundan sonra divanda, dergahta, bergahta, mecliste, meydanda Türkçeden başka dil kullanılmaya. Hacı Bektaşı Veli ve Yunus Emre gibi düşünürlerin, ozanların çabalarıyla Türkçe yeniden dirildi. Osmanlı'nın son döneminde Türkçe yeniden çöküş dönemi yaşamaya başladı. Adeta Farsça ve Arapça ile karışık yeni bir dil doğmaya, öz Türkçe unutulmaya başlandı. on üçüncü on dördüncü yüzyıldaki Hacı Bektaş, Yunus Emre ve Karamanoğlu Mehmet Bey gibi bu kez de sahneye Mustafa Kemal çıktı. Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuz iki yılında A B D'nin Ankara Büyükelçisi olan Charles Sherrill'a şunu söylemişti. Benim halkıma en büyük mirasım Türk Dil Kurumu ile Türk Tarih Kurumu'dur. Mustafa Kemal, Türk dilini yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarmak için çok çaba gösterdi. Türk Dil Kurumu kurulduktan sonra yaşayan Türkçe zenginlik kazandı. Bulunan ve kullanıma alınan sözcükler belirtildiği gibi uydurma değildi. Yeni denen sözcüklerin yüzde sekseni derleme ve taramayla halktan ve eski Türk yazıt ve yapıtlarından alınmıştır. yüzde yirmisi de türetmedir. Uçak gibi, üçgen gibi. Bugün Türk dili yaklaşık on iki milyon kilometre karelik bir alanda, iki yüz yirmi milyon nüfusun konuştuğu, yüze yakın ülkede öğretiminin yapıldığı, kökleri tarihin en eski dönemlerine kadar uzanan bir dildir. Türkçe altı yüz bini aşkın söz varlığına sahip bir dünya dilidir. Geçmişi boyunca Çince'den Farsça'ya, Arapçadan Macarca'ya kadar pek çok dil ile etkileşim içine girmiş olan Türk dilinin bir kolu, yalnızca Türkiye Türkçesinin dünya dillerine verdiği sözcüklerin sayısı on bir binin üzerindedir. Genel Türk dili olarak diğer dillere verdiğimiz sözcük sayısı ise yirmi binin üzerindedir.
Özellikle giyim, yiyecek, askerlik başta olmak üzere hemen her alanda çok sayıda Türkçe kökenli sözcük dünyanın öteki dillerine geçmiştir. Dünyanın hemen her bölgesinde öğretimi yapılan, bilimsel araştırmalara konu olan, dünya dillerine katkıda bulunan Türk dili en yaygın ve en köklü dünya dillerinden biridir. Sizce dünyada en çok kullanılan dil hangisi? Türkiye kaçıncı sırada? İşte bu sorunun cevabı. Çince, yani bizim Çince dediğimiz ama gerçek adı Mandarince olan dil, yaklaşık sekiz yüz milyon kişiyle dünyada en çok konuşulan dillerin arasında birinci sırada. Çin'de çok sayıda dil konuşulduğu unutulmamalıdır. Çince'yi dört yüz yirmi yedi milyon kişiyle İngilizce izliyor. İspanyolca dünya dilleri arasında en fazla konuşulan üçüncü dil. İspanyolcayı iki yüz altmış altı milyon kişi konuşuyor. Hintlilerin kendi öz dili olan Hintçeyi ya da Sanskritçeyi en çok konuşulan diller arasında dördüncü sırada görüyoruz. Hintçeyi konuşan sayısı iki yüz altmış milyon. Türkçeyi Doğu Türkistan'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kadar Orta Asya dahil olmak üzere iki yüz yirmi milyon kişi konuşuyor. Türkçe dünya dilleri arasında beşinci sırada bulunuyor. Türkçeyi Arapça izliyor. Arapça konuşan sayısı yüz seksen bir milyon. Dünyada en çok konuşulan diller arasında yedinci sırada Portekizce bulunuyor. Portekizceyi konuşan sayısı yüz altmış beş milyon. Bunun da tamamı neredeyse Brezilya. Ve bu ülkeleri yüz altmış iki milyon ile Bengalce, yüz elli sekiz milyonla Rusça, yüz yirmi dört milyon ile Japonca, yüz yirmi bir milyon ile Almanca izliyor. Fransızca ise yüz on altı milyon kişi konuşuyor. Anlatımımızı Atatürk'ün şu iki sözüyle noktalayalım. Birinci sözü bin dokuz yüz otuz birde söylemiş. Diyor ki Atatürk, Türk milletinin dili Türkçedir. Türk dili dünyada en güzel, en zengin ve kolay olabilecek bir dildir. Onun için her Türk dilini çok sevip onu yükseltmek için çalışır. Bir de Türk dili Türk milleti için kutsal bir hazinedir. Çünkü Türk milleti geçirdiği sonsuz felaketler içinde ahlakını, göreneklerini, anılarını, çıkarlarını, kısacası bugün kendini millet yapan her niteliğinin dil sayesinde korunduğunu görüyor. Türk dili, Türk ulusunun yüreğidir, beynidir. Atatürk'ün ikinci sözü bin dokuz yüz otuz ikide söylediği bir söz. Türk demek dil demektir. Milletin çok belirgin niteliklerinden biri dildir. Türk milletindenim diyen insan her şeyden önce ve mutlaka Türkçe konuşmalıdır. Türkçeyi hafifseyenlere ithaf olunur. Değerli dostlar, yabancı işgaline uğradığımız, Araplaşma tehlikesiyle karşı karşıya bulunduğumuz bu günlerden Dilimizin önemine dikkat çekmek istedim. Siz siz olun, soyun devamı için dilinize sahip çıkın. Unutmayın ki Türk demek dil demektir. Dil Türk'ün yurdudur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.